Kongre Merkezi. Bu binalar tabii ağırlıklı olarak e, yirminci yüzyılda inşa edilen binalar. Finlandiya tasarım ve mimari alanda dünyanın önde gelen ülkelerinden bir tanesi. Halen de ciddi tasarımcılar çıkartıyorlar buradan. E, dünya çapında isimler çıkartıyorlar. Amerika'da, Avrupa'da önemli bazı binaları, havaalanlarını inşa eden e, mimarlar ve tasarımcılar. Hatta işte bu iki bin bir Stanley Kubrick'in Uzay Efsanesi filminde böyle enteresan sandalyeler var. Onların bir kısmı Finli tasarımcılar tarafından tasarlanıyor. Bu alanda ciddi yatırımları var.
Bakayım.
Bu da biri.
Meclis binası sağımız Finlandiya Meclisi.
Sen bunları.
Solumuzda yeni bir kütüphane inşa ettiler. Devlet halka hediye etti.
Ay çok güzel.
Milli Kütüphane binası. İşte tasarımı görüyorsunuz.
Bak insanlar yürüyor.
Kiasma Modern Sanat Müzesi sol çaprazımız.
Sen oradan nefis çekerim çıkarırsın.
Kiasma.
Evet, sen oradan güzel çek.
Ee, dünyanın en eşitlikçi, en demokratik ülkelerinden bir tanesi. İşte az önce parkta da bir çekik gözlü hanım işte bazı kağıtlar dağıttı bizlere. Zaman zaman karşılaşıyoruz bunlarla. Özellikle işte dağıttıklarında işte Çin'in Çin'e dair bilgiler vermeye çalışıyorlar. Çin'deki uygulamalara dair kendi bakış açılarından tabii ne derece doğru yanlış bilemiyoruz. Evet, yine Doğa Tarihi Müzesi gibi bir müzemiz. Elk var bakın aşağıda, boynuzlu geyik. Şimdi e, tasarımdan bahsederken bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde inşa edilen enteresan bir kiliseye gideceğiz.
Bak aklımda güzel bir müze.
Uzunca bir dönem bu kilise ücretsizdi.
Denizcilik müzesi bu bence.
Elimizi kolumuzu sallayarak içeri girebiliyorduk. Ee, ama gelen turist grupların yoğunluğundan onların da gözleri açıldı.
Çok güzel.
Artık ücretli yaptılar içeri girişi. Yani ben sizi götüreceğim oraya, bahsedeceğim, e, ne olduğuna dair. Girmek isteyenler ücretine mukabil içeri girip görebilecekler. Ha, girmek istemeyenler ne yapacak? Karşısında iki tane dükkan var. Annenin dükkanı var. Bir tane, onun karşısında bir tane dükkan var. Hediyelikçiler var orada.
Çok güzel valla.
Finlandiya hediyelikçileri. Dilerseniz orada bir fiyat fizibilite çalışması yapmaya başlarsınız. Ya da hoşunuza giden bir şeyler varsa Helsinki ve Finlandiya'ya dair alma imkanınız olabilecek o süreç dahilinde.
Katedral mi paralı?
Evet, kilisenin girişi ücretli. Kaya kilise, kayanın içerisinde oyulmuş bir kilise, e, var.
Mutlaka gelin, mutlaka gelin.
E, yani ben onun kilise olduğunu söylememiş olsaydım muhtemelen içeri girdiğinizde bu nedir diye bir zihninizde soru işareti oluşacaktı. E, çünkü kilise hiç benzemiyor. Dışarıdan da kiliseye benzemiyor. Çan kulesi zaten yok. Çan sesini hoparlörlerden veriyorlar. Hoparlör.